Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile beraberiz. Üşütmüşüm arkadaşlar, yeni yeni geçiyor hastalığım. Sesim biraz kötü, kusura bakmayın ama normalde de çok iyi olmadığı için yadırgamazsınız. Umarım vizeleriniz iyi geçmiştir. Vizeler açıklandı. Kötü geçtiyse de çok üzülmeyin. Finalin katsayısı epey yüksek arkadaşlar. Telafi imkanı kuvvetlice var. Teşekkür ederek başlamak istiyorum videoma arkadaşlar. Çünkü ben bu video yayıncılığında şu an 3. yılındayım. 2 yılda eriştiğim abone sayısının toplamından daha fazlasına son birkaç ayda ulaştım. İlginiz için çok çok teşekkürler ki bu ilgide katkıları olan Ali Yıldırım Bey ve bilip bilmediğim tüm arkadaşlara da ayrıca teşekkür ederim. Yorumlarınız faydalı olduğunu öğrenmek benim bu işteki tek motivasyonum. Bu videomda ne ders anlatacağım ne de soru çözeceğim. Çünkü bazen teknik bilmek hem zamandan hem de efordan kazandırır. Bazı bilgilendirmelerde bulunacağım. Ufak tefek bazı tavsiyelerde bulunacağım. Bu şeye benziyor. Yüzme bilmek konusuna benziyor. Yüzmeyi çok iyi bilmediğimiz zaman çok kulaç atarız. Ama çok yol alamayız. Tekniği iyi bilenlerse daha az kulaçla çok daha fazla yol alabilirler. Onun gibi. Belki burada sayacağım başlıklardan hepsini biliyorsunuz. Belki de çoğunu biliyorsunuz. O yüzden bölümlere ayırdım ki doğrudan istediğiniz başlığa gidebilirsiniz. Açıklamalardan ilgilendiğiniz başlığa tıklamanız yeterli veya videonun alt kısmında zaman doğrusu üzerinden de ilgili konuya doğrudan gidebilirsiniz. Bu video belki de geç bir video ama hiç olmamasından iyidir. Şunu belirtmek isterim ki arkadaşlar, bu videoyu Kasım 2023'te çekiyorum. Dolayısıyla bu tarihten sonra olabilecek değişiklikler için yönetmeliğin takip edilmesi lazım. Yönetmeliğe de nereden ulaşabileceğinizi burada belirteyim. İlk başta link olarak söyleyeyim. Bu linki tabi bulmak zor. Ben açıklamaya koyacağım linki. Ama sayfa görüntüsü olarak bakarsak şurada işaretlediğim yönetmelik kısmından ulaşabilirsiniz son yönetmeliğe. Orada güncel hali yayınlanıyor. Burada anlatılan konular Açık Öğretim Fakültesi lisans bölümleri için geçerli. Onu vurgulamak isterim. Uzaktan eğitim için geçerli olmayabilir ya da ön lisans bölümleri için geçerli olmayabilir. Bugünkü açık öğretim bölümleri de şu şekilde arkadaşlar. Yani bölümünüz açık öğretim mi uzaktan öğretim mi tam bilmiyorsanız buradan karşılaştırabilirsiniz. An itibariyle vizeler de açıklandığı için bugünlerin en çok sorulan sorusu finalden kaç alırsam geçerim? Bir dersten geçmek için arkadaşlar o dönemdeki etkinliklerden aldığınız ham başarı notunun 35 ve üstü olması lazım. 35'in altında doğrudan kalıyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Peki etkinlik dediğimiz ne? Etkinlik şu an için birçok derste tabii ki bir tane vize bir de final oluyor. Ama hani var mı bilmiyorum normalde ama ileride ödev ya da proje gibi şeyler gelirse onlar da ayrıca ağırlıklandırılacaktır.
Vizeden aldığımız notun %30'u, finalden aldığımız notun da %70'ini topladığımızda elde ettiğimiz not ham başarı notumuz oluyor. İşte bu ham başarı notumuz 35 ve üstü olmalı. 6 olursa doğrudan kalıyoruz. Mesela vizeden 30, finalden 35 alsam kalır mıyım diye sorduğumuzda hesaplama şu şekilde olacak. Vizeden aldığınız notu 0,3 ile çarpacaksınız. Final veya telafiden aldığınız notu da 0,7 ile çarpacaksınız. Toplayacaksınız. Çarpalım, toplayalım. Vizeden 30 almıştık, onu 0,3 ile çarpıyoruz. Finalden 35 almıştık, onu 0,7 ile çarpıyoruz. Ham başarı puanımızı bu hesapla kaç bulduk? 33,5 bulduk. 35'ten düşük olduğu için bu dersten kalınmış oluyor arkadaşlar. Ham başarı notunuzun 35'ten büyük olması gerektiğini ve bunun vizenin %30'u finalin de %70'i olduğunu söylemiştik. Peki vizeye girmezseniz ne olur? Vizeye girmezseniz vizeden 0 almış sayılırsınız ve vizenin telafisi yok arkadaşlar. Yani vize hariç tutulur gibi bir durum yoktu. Oradan 0 almışsınız. Hiçbir soruyu yapamamışsınız gibi oluyor. Peki hem finale hem telafiye girmezseniz ne olur? Telafi ne? Aslında bütünleme biliyorsunuz. Onunla ilgili detaylı açıklama yapacağım ilerleyen slaytlarda. Hem finale hem de telafiye girmezseniz finalden 0 almış kabul edilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla 0'ını 0,7 ile çarpılır. Finale girmeyip telafiye girerseniz telafi notunuz final notu sayılır. Aslında ikisi de aynı şey gibi ama farklılık var. Yine onu ileride anlatacağım. Hem finale hem telafiye girerseniz telafiniz final notu sayılır. İsterseniz telafide daha düşük not alın ama o sayılır. Son girdiğiniz sınav o olduğu için. Finale girer ve adınıza sınav gelmesine rağmen telafiye girmezseniz ne olur? O zaman final notunuz dikkate alınır. Telafiye girmediğiniz için sıfır almış gibi olmazsınız. Finale daha önce girdiğiniz için final notunuz final kabul edilir. Açık öğretim programlarında 2022 öncesinde, o tarihte değişti çünkü. Final ya da telafiden 40 almazsanız, hatta daha öncesinde 50 idi. 50 ya da 40 almazsanız doğrudan kalıyordunuz derste, o kural kaldırıldı arkadaşlar. Bu da iyi bir gelişme. Diyebilirsiniz ki ya işte vizeyi 0,3 ile çarp, finali 0,7 ile çarp, 35'ten yukarı mı aşağı mı bulmak benim için zor. Sayılarla da uğraşmayı çok sevmiyorum. Ya da bir sürü vizeye girdim, her biri için tek tek hesaplama yapmak istemiyorum. Ben bir tablo hazırladım arkadaşlar. Vizeden aldığınız notlara bakaraktan geçmek için finalden almanız gereken en az notu bulabilirsiniz. Burada bakın 0 ile 100 arasındaki vize notlarınız için bu tabloyu kullanabilirsiniz. Bir tane örnek yapalım. Mesela diyelim ki 10.75 aldınız sınavdan, vizeden. Bakın onlar bu kısımda ikinci sütunda 10.75, 10.5 ile 11 arasında olduğunda finalden 45.5 almanız gerektiğini buradan bulabiliyorsunuz.
Ya da 56.25 aldınız. 50 ile 60 arası burada vize notlarında. 56.25'te şu aralığa geliyor. Bakın, eğer 56.25 aldıysanız finalden 26 almanız gerektiğini görebilirsiniz. Ya bu sayılar çok küçük, ben göremiyorum, anlamıyorum diyorsanız da 2'ye böldüm arkadaşlar sonraki slaytta. 0 ile 50 arası vize notları için bu slayta videoyu durdurup 50 ile 100 arası vize için de bu slayta bakabilirsiniz videoyu durdurup. İlk önemli taktiğe başlıyoruz arkadaşlar. Konularının hepsini yetiştiremem. Nasıl bir yol izlemeliyim diyorsunuz. İlk başta şunu vurgulayayım arkadaşlar. Vizelerin telafisi yok. Dolayısıyla mutlaka ama mutlaka elinizdeyse vize sınavına girin. Çünkü vize sınavında çalışamadınız diyelim dersi olsun. Orada 3-5 soru yaparsanız çalışamadığınız derse ilişkin ve 10 puan aldınız diyelim. Aldığınız 10 puanı biliyorsunuz, 2 soruyla alabiliyorsunuz. 10 puanın %30'u 3 puan. 3 puan sizin sınıfı geçmenize sağlayabilir ya da harf notunuzun bir yüksekten olmasını sağlayabilir. Dolayısıyla mutlaka vizeye girin. Şiddetle tavsiye ediyorum. Peki vizeye girdik, vizemiz düşük geldi. Elimizde bir sürü konular var ya da o kadar çok ders yok ama dersler ağır diyelim. Mesela elimizde 5 tane ders olsun. Normalde 6 tane oluyor biliyorsunuz. 5 tane ders olsun. Şöyle bir taktik söyleyeceğim size. 5 dersten, 5 tabii ki örnek. 3 dersini çalışın sadece. Geri kalan 2 dersi çalışmayın arkadaşlar. Çünkü finalde telafi arasında yaklaşık 3-4 hafta oluyor. Siz final için ayırdığınız o 3 dersi çalışın. Finalden sonra da kalan 2 dersi o 3-4 haftada çalışıp telafide de onları yapın. Denenmiş başarılı bir taktik arkadaşlar. Finale kadar çalışabildiğiniz dersleri çalışın ve sadece o derslerin cevap anahtarını doldurun. Bazen bir oturuma girdiğimizde diğer derslerde olabiliyor ya, birden fazla dersler olabiliyor. Telafiye bıraktığımız derslerin cevap anahtarı varsa onun cevap anahtarını doldurmayın. Ben 5 tane ders çalışmıştım. 5 tane ders almıştım. 3 tanesini seçtim diyelim. Ders 1, ders 4 ve ders 5'i. Ders 2 ile 3'ü telafiye bırakmıştım. Onun cevap anahtarını hiç doldurmayın arkadaşlar. Doldurmayınca 0 alacaksınız ve telafiye çağrılacaksınız. Bu 0 sizin için bir dezavantaj olmayacak bu noktada. Ders 1, ders 4 ve ders 5'i doldurun tabii ki onların cevap anahtarını. Çünkü final için onları seçmiştiniz. Ama şunu da unutmayın. Onların cevap anahtarını doldurmadım diye sorularına da bakmamazlık etmeyin. O diğer telafiye bıraktığınız derslerin sorularına da bakın ki ola ki hatırlarsanız, ola ki telafide aynı sorular çıkarsa cevaplarını öğrenirsiniz arada.
Kalan 3-4 haftada bu bıraktığınız iki dersi çalışın. Finalle telafi arasında genelde 3-4 hafta olduğu için diyorum. O iki dersi çalışın. Onları zaten doldurmadığınız için sizi otomatikman telafi sınavına çağıracaklar. Telafi sınavına girin ve o iki dersin cevaplarını doldurun. Oradan aldığınız notlar final notunuz sayılacak. Her şeye rağmen ne telafide ne bütünlemede yapamayacağınız dersler varsa bırakacağınız derslerde, yani bir sonraki döneme bırakacağınız, kalmanız garanti olan derslerde arkadaşlar, mümkünse zayıf olduğunuz dersi bırakmayı tercih edin. Ve de şuna dikkat edin. Bıraktığınız dersin devamı olan ders varsa bir sonraki sınıfta sıkıntı olmasın. Yani devamı olan dersleri bırakmamaya çalışın. Onları mümkün olduğunca geçmeye çalışın. Yoksa bir sonraki dönemki dersi de alamazsınız. Taktiklerden biri buydu. Peki başka taktik var mı? Var. Finale konular, dersler yetişmezse ne yapmalıyım? İlk başta şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bilmediğiniz bir derste ve çalışmazsanız başarılı olmayı beklemeyin. Yani bir şekilde yaparım düşüncesiyle girmeyin. Konular yetişmiyorsa yapabileceğiniz bazı şeyler. Ünite sonundaki soru ve cevapları bir kere. Yani üniteler bazen çok uzun olabiliyor ya da anlaşılmayabiliyor ya. En azından ünite sonundaki soru ve cevaplarını mümkün olduğunca ezberleyin. Çünkü buradan hayli çok soru çıkıyor sınavda. İşlem olmayan soruları tabii ki ezberleyin. İşlemlerin aynısı çıkmayacağı için işlemleri ezberlemenin bir anlamı yok. Ünite sonlarında bölüm özetlerini okuyun ve not alın arkadaşlar. Zaten ders çalışırken de not almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bazı ünite sonlarındaki bölüm özetleri çok anlamlı bilgiler içeriyor. Detaylı bir şekilde yazıyorlar ve can alıcı noktaları yazıyorlar. Üniteler içerisinde ders kitabında koyu renkli yazıların olduğu yerleri özellikle not edin ve ezberlemeye çalışın arkadaşlar. Çıkmış deneme sorularının olduğu sosyal medya ortamları, web siteleri, mesela lolonolo.com ve uygulamalar var. Cep telefonu uygulamaları var. O uygulamalardaki soruları çözüp cevapları inceleyiniz. En azından o sorular tekrar çıkabilir ki genelde de çıkıyor biliyorsunuz. YouTube ve benzeri ortamlarda o konuyla ilgili eğitimleri dinlemek, izlemek tüm üniteyi okumaktan daha faydalı ve hızlı olabilir. Ben kendi videolarımda özetlemeye çalışıyorum. Genelde sorularla birlikte hocanın videosundan daha az ya da aynı çıkıyor biliyorsunuz. Ayrıca işitsel ve görsel öğrenmesi daha iyi olan kişiler için de daha faydalı oluyor. Çalışırken aldığınız notları sınava girmeden önce, hatta sınav binasında orada gözden geçirin. Tabii ki o notlarla sınava girmeyin, kopya yerine geçmesin. Orada okuyun ve çöpe atın. Ünite sunumları çöpe derken geri dönüşüme.
Ünite sunumları genelde kitaba göre daha özet olduğundan onlardan da çalışabilirsiniz. Eğer ünitede, ders kitabındaki üniteler çok uzun gelirse sunumlara bakın. Ama bazı sunumlar da gerçekten çok uzun olabiliyor. Bu her zaman fayda sağlamaz. Bunların zaten hepsi her zaman fayda sağlamayabilir. Ama illaki belli bir dereceye kadar fayda sağlarlar. Bütün bu çabaları gösterdiniz, bir şeylere baktınız, ettiniz ama hala soruyu çözemiyorsunuz ve kafadan atmanız gerekirse eski yöntemleri kullanacaksınız arkadaşlar. Eğer kafadan atacaksanız iki şıkka indirebiliyorsanız kafadan atın derim bakın. İki şıkka indirebiliyorsunuz. Diyelim ki 4 tane, çünkü ihtimal %50-50 oluyor. Tutturma ihtimali %50-50 oluyor. Diyelim ki 4 soruda 4 soruyu kafadan attınız. 3 tanesi yanlış oldu, bir tanesi doğru oldu. Yine 0,25 net kalıyor. 4'ü birden yanlışsa kötü olur. O da daha düşük bir ihtimal %50 şansla istatistiksel olarak en azından. Bir de genelde uzun seçeneklerin doğru olduğunu görüyoruz değil mi? Ünite sorunlarında falan. Seçmeniz gerekirse uzun seçenekleri tercih edebilirsiniz. Tabii çok güvenilir bir yöntem değil. Hiçbir fikriniz yoksa da lütfen kafadan atmayın arkadaşlar. Büyük bir kumar oynuyorsunuz. Kaybetme ihtimaliniz çok kuvvetli. Bahsettim ama yine de tekrar bahsetmeden edemeyeceğim arkadaşlar. Vizenin önemi çok büyük. Vizede 0 üstü alacağınız her puanın geçme ve başarınıza katkısı olacaktır. Yani bir derse çalışamadınız ya da bir iki ünitesine çalışın mümkünse ya da hiçbir şey ünitesine çalışamadınız ama sınavda sorulara baktınız, birkaç tane soruyu bir şekilde mantıken ya da önceki bilgilerinizden yapabiliyorsunuz. Bu fırsatı kaçırmayın. Yani bu bonus gibi bir şey oluyor bu durumda. Özel bir durumunuz yoksa mutlaka ama mutlaka vizeye girin. Çünkü biliyorsunuz vizenin telafisi yok ama finalin var. Bu dönem için tabii bu geç bir tavsiye çünkü an itibariyle vize sınavları oldu. Hatta sonuçları bile açıklandı ama önümüzdeki dönemler için işe yarayacaktır arkadaşlar. Bu vizenin önemini vurgulamakta fayda görüyorum. Tekrar geldik bilgilendirme kısmına arkadaşlar. DD ya da DC alsam ne olur? Şimdi DD ve DC aslında ne diye geçiyor? Koşullu geçti diye geçiyor. Dersi koşullu geçti diye geçiyor. Yani bir anlamda diyor ki dersi geçtin ama pek başarılı değilsin. Bütün derslerin böyle olursa da okulu bitiremezsin anlamına geliyor. O yüzden buna bu gözle bakın. Dersten de kalmış olmuyorsunuz. Eğer bütün derslerinizin ortalaması CC'nin altı olursa okul bitirme sınavı puanına erişemiyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla bu dersleri tekrar alıp yükseltmeniz gerekiyor. O yüzden derslerinizin CC ve üstü olmasına gayret etmeniz lazım.
Final sonrası harf notları açıklanıyor biliyorsunuz. Final sınavı sonrası. Eğer bir dersten DD ya da DC alırsanız ya da FF alırsanız ya da finale hiç girmemişseniz telafi sınavına girme hakkı tanımlanıyor size. DD, DC'nin bile böyle bir anlamı var. Notunuz o kadar düşük geldiyse telafi sınavına girmek otomatik olarak tanımlanıyor. Eğer notu daha da düşürmeyeceğinize inanıyorsanız bu dersler için telafi sınavına girmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer yok ben notu daha da düşürürüm girmeyeyim diyorsanız ayrı. Sonuçta DD, DC sınıfı geçiyor. Evet, dersi geçiyor. Daha da düşürüp FF alma ihtimaliniz varsa elbette ki girmeyin. Yani derslerinizde mezun olurken DD ya da DC olan dersler var diye mezun etmemezlik diye bir şey yok arkadaşlar. Önemli olan ortalamanız CC ve üstü olsun. Birkaç tane dersinizin DD ya da DC olarak gözükmesi mezun olmanıza engel değil. Önceki yıllarda DD ya da DC olan derslerinizi sonra tekrar alabilirsiniz arkadaşlar. Bu durumda son aldığınız not geçerli olur. Son aldığınız not daha düşükse, yani DC'yi DD yaptıysanız geçmiş olsun. Notu biraz daha düşürmüş oldunuz. Böyle bir imkan veriyor size ders ekleme çıkarmalarda. Mezuniyete kalan en fazla ama en fazla 3 dersiniz varsa ve bunlar DD, DC ya da FF ise mezun olmak için yeterli puanı tutturamıyorsunuz ya da kaldığınız ders var. İşte bu 3 ders için özel bir sınava girebiliyorsunuz arkadaşlar. DD, DC olduğu için ya da FF olduğu için. DD, DC'nin de böyle bir anlamı var. Sınavlardan kaç alırsam hangi harf notu gelir? Bu harf notu ne demek? Bir onu hatırlatalım arkadaşlar ya da çok iyi bilmeyenlere. Şimdi dörtlük sistem diye bir sistem var. Burada yani ilkokula karşılaştıracak olursak 5 orada en azından benim zamanımda en yüksek nottu. Burada da 4 en yüksek not demek arkadaşlar. Böyle buçuklar var ama beşli sistemde biliyorsunuz buçuklar yoktu. Ya da onluk sistemi düşünelim, liselerde olan sistemi. Orada 10 en yüksekti. Bu dörtlük sistemde 4 en yüksek, 0'da tabii ki en düşük not oluyor. Ve de bakın bu yarım puan yarım puan artıyor. Her yarım puana bir harf tanımlanıyor. Harf notu dediğimiz bu. Diyor ki A alan kişilerin ham başarı puan aralıkları 88 ile 100 arasındadır. Bunlar mutlak aralıklar. Mutlak aralıklar ne demek? Onu sonra açıklayacağım. Biraz sonra açıklayacağım. 88 ile 100 arasında almışsınız bir dersten. Dörtlük sisteme göre aslında A almışsınız demektir. İşte 80 ile 87 arasında ise BA. Burada tanım bu şekilde yapılmış. Bizden ne isteniyordu? Notlarımızın ortalamasının mezuniyet için CC olması, yani iki düzeyinde olması isteniyor.
Şimdi mutlak aralıklar böyle olsa da ham başarı puanınız 35'ten düşükse FF almanız garanti. Ham başarı puanınız da 100 ise AA almanız garanti. Ham başarı puanı neydi? Vizenin %30'u artı finalin %70'inden aldığınız puandı. Geri kalan harflendirmeler fakültenin kendi formüllerine göre hesaplanıyor. Yani 90 alıp AA almayabilir misiniz? Burada hani sözde 88 ile 100 arası AA gözüküyor ya. Evet, 90 alıp AA almayabilirsiniz arkadaşlar. Ama aynı şekilde 65 alıp AA da alabilirsiniz. Bu formülün nasıl olduğunu biraz sonra açıklamaya çalışacağım. Bu arada karnelerde geçen açıklamalarla ilgili bir kısmı da burada belirtmekte fayda gördüm. AGNO, AKTS ne demek, ANO ne demek? Onları burada kısaca yazmış ama bu kısaca yazmalar da çok açıklayıcı değil. İsterseniz ayrı bir zamanda onların ne anlama geldiğini ben açıklayayım. Şimdilik sadece böyle belirtmekle kalıyorum. Şimdi bir öğrencinin mezun olabilmesi için lisans programında toplamda 240 kredilik dersi başarıyla vermesi gerekiyor. 240 kredilik. Bu derslerin ağırlıklandırılmış ortalamalarında en az CC yani 2 olması gerekiyor. Ağırlıklandırılmış ortalamadan neyi kastediyoruz? Her dersin kredisi var. Bu kredisiyle çarpılıp toplam krediye bölündüğünde 2 veya daha üstü etmesi lazım mezun olabilmesi için. Şimdi az önce dedim ki 90 olduğu halde AA almayabilir ya da 65 olduğu halde AA alabilir. Aslında çan eğrisi diye bildiğimiz bu bell curve yazıyor. Onun mantığında notlar hesaplanıyor. Şurada sınava girenlerin hepsi var bu çanın altında arkadaşlar. Onlar artık kendi formülleri neyse, kuralları neyse onu biz bilmiyoruz. Bir sınavdan alınan sonuçlara göre kişilerin aldığı notları bu şekilde topluyorlar. En çok alınan nota C diyorlar ya da DC, CB gibi düşünebilirsiniz. İşte şu notun üstüyle şu notun arası BB olsun, BA olsun gibi kararlar alınıyor. Peki bu nasıl olur? Eğer bir sınavda öğrenciler çok başarılıysa, başarıları çok yüksekse 90 AA olmayabilir ya da başarıları çok düşükse 65 AA olabilir. Şuradaki geri çekilmeleri görebileceksiniz biraz sonra arkadaşlar. İleri gitmeler pek olmuyor da genelde geri çekilme şeklinde oluyor. O yüzden buna mutlak aralıklar deniyor. Yani 88-100 evet böyle bir kural var ama hep böyle olmuyor. Mesela bir örneği verelim. Bunu kendimden örnek vereyim. 2022 yılında girdiğim bir Sınavda mobil programlamanın sınavında bana harf notu ne gelmiş? Ham başarı puanım 35 gelmiş. Pardon, ham başarı puanım ne gelmiş? 64.46 ile 71.07 arasında gelmiş. Yani vizemin %30'uyla finalimin %70'inin çarpımının toplamı bu aralıkta geldiği için ben BA almışım. Bakın 88 ile 100, az önceye dönersek 88 ile 100 AA alıyordu ya. Bakın burada bakın 71 ile 100 arası AA almış. 64.46 ile 71.07 arası da BA almış. Şurada 80 ile 87 yazıyordu. Sınavdaki duruma göre bu değişebiliyor. Dolayısıyla şu bağlayıcı değil. Oradaki sınavdaki genel durum bağlayıcı. Bir başka derse bakalım. Rakamların nasıl değiştiğini görmeniz açısından. Şimdi burada da AA alınmış. Çünkü ortalama 80 ile 100 arasındaymış. 72 ile 80 arasında alanlara da BA verin demişler. Karar gereği. 61.49 ile 72.02 alanlara BB verin. Bir başka örneğe bakalım. Bakın burada 74 alan, 74.32'den fazla alan AA alabilmiş. Bir de istatistik sınavını göstereyim arkadaşlar. Benim girdiğim bir sınavda. O zaman CB ile bitirdim. Kapsam dışı sorularıyla ünlü olan bir sınavdı maalesef. En kötü notlarımdan biridir. Şimdi CB ile bitirmişim. Bakın orada 60.67 yerine 61 alsanız AA alıyorsunuz. Sınavın genel başarı durumuna göre notlandırmalar var. Harfler konusunda umarım bir fikriniz olmuştur. Peki bu aralıklara nereden ulaşabilirim derseniz OBS sisteminde öğrenim bilgilerini tıklarsanız arkadaşlar orada hangi yıl için bakacaksanız aldığınız dersleri görüp yanında şu işaretleri tıkladığınızda az önce gösterdiğim şunları, daha doğrusu bunu görebilirsiniz. Final ile telafi arasındaki fark nedir? Telafi aslında bütünleme demek arkadaşlar. Anlam olarak bunu kapsıyor ama bütünleme dediğimiz normalde dönemin hepsini kapsar. Bu sadece finalle ilgili kısmını kapsıyor. Vize yerine geçmiyor telafi. Onu özellikle söyleyeyim. Şimdi ikisi de aynı değerde ağırlık olarak. Yani finalden aldığınız not da 0,7 ile çarpılıyor. Telafiden aldığınız not da 0,7 ile çarpılıyor. Ama sadece birisi geçerli oluyor. İkisi birden olmuyor tabii ki. İkisine de giren kişi olursa telafi sınavından aldığı not da geçerli olur ki daha düşük olsa bile olur ya, girersiniz telafi sınavına daha kötü geçer finalinizden, notunuzu düşürmüş olabilirsiniz. Hatta FF almış da olabilirsiniz. Bu durumda yüksek olan geçmiyor. En son girdiğiniz telafi olduğu için telafi sınavı geçiyor.
Telafi, final sınavına giremeyen ya da girmeyen bir mazeret belirtmeniz gerekmiyor. Veya o dersten FF, DD ya da DC alanlara otomatik olarak tanımlanan bir hak arkadaşlar. Özel bir şey yapmanız gerekmiyor. Final sınavına girmemişseniz ya da girdiniz, o dersten notunuz FF, DD ya da DC'ye karşılık geliyorsa otomatikman tanımlanıyor ve o sınava girebiliyorsunuz. Finalin veya dersin telafisi gibi düşünebilirsiniz telafi sınavını. Bazı şeyler yürümüyor. Kaç yılda bitiremezsem atılırım ya da ne kadar hakkım var diye soralım. Bu daha kaba bir laf olmuş buradaki. Kayıt yaptırdığınız yarı yıldan itibaren 7 yıl süre veriliyor arkadaşlar. 7 yılda lisans programını bitirmeniz bekleniyor. Kayıt yenilemediğiniz yıllar dikkate alınmıyor. Yani bu süreye ekleniyor. Diyelim ki 2 yıl kayıt durdurdunuz atıyorum. O zaman aslında baktığınızda normalde 9 yıla kadar çıkmış olabilir bitirme süreniz. Kayıt dondurma dediğimiz bir olay var. O dönem için kayıt yenilendikten sonra yapılamıyor. Kayıt yenileme sırasında yapılabilir. Ve en az bir dönem için, en fazla da 2 yıl için yapılabiliyor. Bu süreçte öğrenci izinli sayılıyor. Herhangi bir öğrenci aktivitesine de katılamıyor. Sorulan sorulardan biri de finalde sorular hangi ünitelerden çıkar? Neden hangi ünitelerden çıkıyor? Bildiğiniz gibi vize kapsamı o dersteki ünite sayısının ilk yarısı kadar. Diyelim ki 14 tane ünite var. Genelde 14 oluyor biliyorsunuz. Vizede ilk 7 üniteden sorumlu oluyorsunuz. Eğer 10 tane ünite varsa da ilk 5 üniteden, 12 tane ünite varsa ilk 6 üniteden sorumlu oluyorsunuz. Ola ki 6 ünite varsa da ilk 3 üniteden, yani 2'ye bölüyorsunuz. Ama finalde tüm ünitelerden sorumlusunuz arkadaşlar. Sadece ikinci yarıdakilerden değil. Yani 14 ünite varsa 8 ile 14 arası ünitelerden sorumlu değilsiniz sadece. 1 ile 14 arası hep birinci üniteden itibaren sorumlusunuz. Dolayısıyla finalde vize kapsamındaki ünitelerden de soru çıkabilir. Kural olmamakla birlikte genelde görülen finalde ağırlıklı olarak ikinci yarıdaki, yani 14 ünite varsa 8 ile 14 arasındaki ünitelerden daha çok soru çıkıyor. Ama bunu bütün dersler için genelleyemeyiz. Yani her ders böyle yapar diyemeyiz. Geneli böyle diyebiliriz. Tercih etmek zorundaysanız, yani ilk üniteleri ben çalışamadım derseniz ben size ikinci yarıdaki üniteleri çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü onlardan hakikaten genelde daha çok çıkıyor. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.